Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine ormancı rolündeyiz ve Lancelot kahramanını kullanacağız. Ormandaki etkisini çok merak ediyorum arkadaşlar Lancelot'un. Bakalım ne kadar hızlı, ne kadar güzel gank atabiliyor. Bunu deneyeceğiz. Yakında nişancıları da deneyeceğim. ADC'leri, işte savaşçıları, XP koridoru, tank bile deneyeceğim sizler için arkadaşlar. Önceliğim değişen yeni karakterleri oynamak. Alucard, Eudora, Mia, Saber vesaire, Zilong. Zilong'u gerçi zaten oynamıştık ama yine de ilerleyen günlerde talep çok olursa yine oynayabiliriz. Video like atmayı ve abone olmayı şu an şu dakika unutmayın arkadaşlar. Bir 100.000 abone olalım artık ya. Chat, alo, hey, size kime diyor? Bir 100.000 abone olalım sizlerden ricam arkadaşlar. Hemen şöyle alıyoruz abi.
Welcome to Mobile Legends.
Önce maviden başlayacağım.
Initiate retreat.
Şöyle şunu alalım.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Alo.
Smash them. Initiate.
Yaz şuna yaz. Cahile yaz.
Troops deployed.
Alo. Üstü alo. Yok abi, bunlar oyunu öğrenemeyecek.
Güzel Odette.
Odet. Güzel Odet. İğrenç bir seslendirme yapmışlar. Keşke Türkçe seslendirmeyle girmeseymişim oyuna. Kulaklarımdan özür diliyorum şu an.
Kanın çok yakışacak.
Evet, buraya aldık. Abi hemen buraya dönüyoruz.
Kılıcımdan korkmalısınız.
Baksanıza gold'uma.
Initiate retreat.
Abi gold harbiden önemli ya. Ama tabi Lancelot'la da biraz kasılmak <laughs> önemli.
Alkış lütfen.
Orada biri vardı ama
Odette. Güzel
First blood.
iyi kaçtı. Red'i alamamış daha o. Red'ini bassam mı acaba diye bir düşündüm.
Initiate retreat.
Hemen şurayı hızlı bir şekilde alalım.
En güzel arkadaştır.
O da onun şeyi galiba. Ormancıları da Haya. Ama Haya ekstradan bir de alt lane mi tutuyor? Yok, tutmuyor. O kendi çapında dolaşıyor.
Güzel Odette. Kılıç en güzel arkadaştır.
Üf, yarı canını aldım onun. Red'ine gidecek.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
You have slain.
Tamam. Biri gitti abi, harika. Geliyorum yukarı gank.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Burada bekliyorum, hatta bir fake atayım isterseniz, onları diyecektim de ölmeyin.
Enemy missing.
Bakma öyle. Gül koklayan bir kaplan. Gölge gücünde bir infaz.
Haylan'ın da şeyinin de Kufra'nın da çok kötü oynadım. Oradan çıkabilirdim de adamın üstüne doğru kaçtım ya. Topun üzerine kaçtım, o kötü oldu. Adamı yalnız bırakma, öldü. Geçmiş olsun. Alo, adamı yalnız bırakma.
Arkadaştır.
Sen de mi Kufra'ya takıldın? Lanet Kufra. Niye iki kere olmuş abi? La oğlum. Manyak mısınız?
Güzel oyun.
Bu adama niye ölüyorsunuz ya? Tamam, burayı aldık. Raptor'uma bakayım.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Dakika 3 oldu. Şeyle işim bitti abi. Hemen şuradan hız botu alıyorum. Şunu da vurduktan sonra bir Uranüs'e yine genge gideceğim. Abi farmları aldıktan sonra ormanları gank. Direkt. Red şey mesela, Turtle mesela. Turtle'ı biri görse, yardım etse çok efsane olur. De bizim Faşa ölmese mi acaba?
Sana ufak bir çizik atacağım.
Ya launch attack attım o kadar be kardeşim. Şunu zamanında
Kılıç en güzel arkadaştır.
atsan ya. Onu sen aldın abi.
Initiate retreat.
Tamam, güzel. Buradan çıktık.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Sakin ol. Sakin ol.
Alkış lütfen.
Abi Kadita görmeden şurayı almam lazım. Çok güzelsin. Nice. Geleceğim abi, onu düşürmeye odaklı oynayacağım ben ya.
Gölge gücünde bir infaz.
Attım mı? Hadi be.
Kılıcımdan korkmalısınız.
Adam ultiyle direkt topukluyor abi. Çok sıkıntılı bir durum. Evet, bunu aldık hemen, saldırıda Edeniz'in kılıcı. Ardından bitmeyen savaş Pompi. Hadi bakayım.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Lan onu nereye attım? Hay mouse kere babanın kemiğine.
Sana ufak bir çizik.
Abi gold öndeyiz, sıkıntı etmeyin ya.
Sing. Initiate retreat.
Kılıç en güzel arkadaştır.
Initiate retreat.
Aya burada. Hamide gitmiş.
Initiate retreat.
Aya yukarı gelebilir.
Lütfen.
Bilginiz olsun.
Killing spree.
Ormancılara dikkat edin abi. Ormancılar sıkıntı.
Sana ufak bir çizik atacağım.
You have slain an enemy.
2'de 2. Ulti basacak o. Tamam. Çok güzel.
Has been slain.
Bence çok sağlam bir gank oldu abi. <clears throat> Haya döneyim ama Red'ine bakacağım.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Enemy missing.
İyi, burada yok. Güzel. Adamların ADC'leri hiç oynayamadı. Çok kötü oldu. ADC lane'ine gank atmak çok önemli.
Güzel arkadaş.
Kendi takım arkadaşını öne geçirmek her zaman bir adım artıdır arkadaşlar.
Shut down. Turtle resurrecting soon.
Bakma öyle.
Geldim.
Gül koklayan bir
Turtle.
You destroyed a turret.
kaplan gibiyim.
Bir dakika. Mia var orada ama.
Ode. Güzel Ode.
An ally.
Gir gir gir, Mia vardı burada, gir.
Turtle.
Alkış lütfen.
Adam bir slowladı beni.
Request backup.
Gölge gücünde bir infaz.
Aa, arkadan lan, arkada adamı kesiyorlar.
Kılıcımdan kork.
Ayıp lan sana.
Our turret has been destroyed. Double kill.
Tamam, bu da gitti.
Enemy has been slain.
Gölge gücünde bir infaz.
Bu da gitti. Nice.
Good game.
Hı, geldi benim manyağım.
Has been slain. Maniac.
Manyak, hadi bakayım.
Well, thank you.
Ormancı show. Bunları maviye çalıp oradan red'e geçmeyi düşünüyorum. Hadi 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 hadi.
En güzel arkadaştır.
Your team destroyed a turret.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Hop abim, şurada kalite var. Bu arada bir yerde. Ha, burada. Adam alışmış, direkt red'e gidiyor. Evet, geldim.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Initiate retreat.
Boğazım gıcıklandı da arkadaşlar. Su falan içiyorum. Bu aralar boğaz sıkıntım var.
Kılıcımdan korkmalısın.
Yer mi lan Anıl çalıyor? Çocuğu, çoluğu ne?
Bakma öyle.
Gelin gelin.
Gül koklayan bir kaplan gibiyim.
Gelin parti var, gelin.
Turtle resurrecting soon.
Abi lane'leri pushlayalım. Red'leri çıkıyor. Red'ine bir pusu atabilirsiniz. Ama Lord'u almak gerekiyor.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Request ally has slain the turtle.
Red'i çıktı.
I'm ganking bottom lane.
Bak, ganking farm lane. O nasıl bir aksan?
Gül koklayan bir kaplan gibiyim.
Tamam abi, ormancıları düştü ya.
Enemy missing.
Lancelot artık hiçbir şey yapamıyor. Lancelot diyorum. Hayabusa şu an artık hiçbir şey yapamıyor.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Your team destroyed a turret.
Güzel. Abi her ormancının bir CT'si vardır. Nata alıyorsa yapıştır Saber abi ormancı olarak karşısına. Gibi gibi.
Kılıç en güzel arkadaş.
Arkadan geldiler. Dayağı yedik mi? Yemedik.
Godlike. An enemy has been slain. Double kill.
Vuramadım. Az daha dayak yiyorduk ama vuramadım. İyi güzel abi, oradan ölmeden çıktık.
Your team destroyed a turret.
Gold farkına bakalım. 6957'yim. Çok iyi kasmışım. XP lane'inde ise bizim Jav bayağı iyi kasmış.
Odet. Güzel Odet.
Ya bunları kim seslendirdiyse çok iğrenç seslendirmiş ya. Odette, beautiful Odette. Nerede onu ses tonundaki güzellik? Nerede Odette? Güzel Odette. Git buradan.
Bakma öyle. Gül koklayan bir kaplan gibiyim.
Topuk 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 topuk. Geliyorlar.
Request backup.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Abi gel gel, atamazsın onları. Bayağı tıkandılar. Lord'u alacağız birazdan. Şöyle Lord'a bir SS atayım.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
An enemy has been slain.
Çok güzel.
Killing spree. Double kill. Shut down. Legendary.
Nice. Tamam oraya alsın abi. Üst lane'e bakalım. Ama orada da minyon gitti.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Lord Lord. Lord. Dönün abi Lord'a, Lord'u keselim.
Bottom lane.
Farm lane. Bu nerenin aksanıydı ya?
Odet. Güzel Odet.
Değişik bir aksanı var bunun.
Gölge gücünde bir infaz. Kılıç en güzel arkadaş.
Ulan intikam atmasaydım keşke.
Gelen olacak mutlaka. Hayaya dikkat sadece. Çok iyi.
Kılıcıma kanın çok yakışacak.
Bravo.
Alkış lütfen.
Hadi be. 225 canla kaçtı. Kaçtığı cana bakar mısın ya?
Kılıç en güzel arkadaş.
Lan beni niye atıyorsun?
You destroyed the turret.
Vuramadım hiç kimseye. Kahroldum.
Sana ufak bir çizik atacağım.
Your team destroyed a turret.
Aman aman Kadita aman.
Your
Aman başımız belaya girmesin Kadita, dur.
Well played.
Nice. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Güzel de bir orman dönüp ganklerimizi attık. Ya bu son videolarda, yani son metada ormancı rolünü biraz daha çok sevmeye başladım. Bir tık daha çok sevmeye başladım. ADC ya da savaşçıya göre. Hani böyle ormanına dönüyorsun abi. Relax. Ganklerini atıyorsun. Adamları düşürüyorsun. Oyunu kazanıyorsun. Yani şu an oyun kazanmanın %60 %70 kontrolü ormancıların elinde. Bu ormancıların atacak olacağı genge bağlı. Biz iyi gank attığımızı düşünüyorum. Karaktere pek hakim olamasam da yine de oynadım. Ormanı çok rahat bir şekilde döndüğümü düşünüyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.